Dinini daha iyi yaşayabilmek, daha fazla Allah'a yakın olabilmek, peygamberlik görevini, kulluk sorumluluklarını yerine doğru şekilde, düzgün şekilde getirebilmek için yaşadığı bölgeden hicret etti. Büyük bir fedakarlıkta bulundu. Biz de bugün bir takım fedakarlıklar yapmadan gerçek manada Allah'ın sevgisini kazanmayı başaramayız. Yani bu hicret olur, başka bir şey olur, ayrı bir mesele ama bir fedakarlık. Nasıl bir fedakarlık? Yani kimisi canını verir, şehit olur İslam yolunda. Kimisi malını verir, Müslümanlara destek olur. Kimisi evladını okutur, ümmete hizmet eder. Yani herkes gücü nispetinde bir fedakarlık yapar. Tesettürüne dikkat eder, faizden kaçınır, dürüst olur, yalan konuşmaz, dedikodu yapmaz, gıybet etmez, bir fedakarlık ortaya koyar. Kendini hak yolda sebat konusunda istikrarlı bir şekilde devam etmeye kendini zorlar, nefsine paye vermez, şeytanlaşmış insanların vesvesesine kulak asmaz. Bir fedakarlık ortaya koyarsa Allah da ona hem dünyada hem de ahirette nimetlerini ikram eder.